Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu beni seven güzel takipçilerim. Bugün burada. Hepsi 9 seviye lan. Max'i de 9 seviye yaptım ha. Max'i çok seviyorum ya. Giriyor vuruyor vuruyor kaçıyor vuruyor vuruyor kaçıyor. Savaş topu mu girsem acaba? Yok ya, Max'le teke tek güzel olur. Çift diyor ya. He sen varsın. SG lan.
Free energy!
Savaş topu girdim yanlışlıkla.
Severdim ve sana rağmen
Çok az gözüküyor, size güzel gözüküyor olabilir benim ekran gibi ama.
yine severdim.
Ha vurdum vallahi yükseldi biraz.
Daracım ip boynumda.
Bu ışınlanma şeyi çok güzel. Gidiyorum ışınlanmayı basıyorum, geri geri ileri ileri savuluyorum, sonra geri geri geliyor. İşte geri ışınlanıyor.
Çok boktan özellik.
Yok çok güzel. Gidiyorum buraya ışınlanacağım diyorum, sonra koşum koşum adamın üstüne bir anda geri ışınlanıyorum istediğim zaman. Bak bekle.
İstediğin zaman değil.
Hop, zamanı ayarlayacağım işte.
Ben ayarlamıyorum zamanı.
Gel. Koşun lan hepiniz. Aha, aha gol attı bak, ben koştururum gol attı benim sana. Atamayacak sandım. <laughs> Atamayacak sandım.
Ben kapak hazırlayayım abi.
Gol attılar hala. Herkes öldü ama.
Bekle.
Oo sen bana mı vurdun? Ya topu aldım yanlışlıkla ışınlandım gerizekalı gibi. Harbi boktan özür dilerim. Ya ben atacak, neyse bitti.
Kaybettim.
Kazandık.
He.
Lan kaybeder miyim lan, yıldız oyuncu benim 0 killim var. Allah aşkına bir karakter çıkar be kardeşim be.
Ananı!
Oo bu. <laughs> Korktum bir anda. Gizemli bir sevdiğim var, o da Sprout.
Oğlum Sprout'un nesini seviyorsun? Mal mısın ya?
Ultisi çok güzel, bir kısıtlıyor adamı. Niye güzel değil mi?
Güzel de daha güzel şeyleri de var.
Gizemli de başka ne güzel var ama.
Tara var. Mortis var.
Mortis zaten var. Olmayanlardan söylüyorum. Mortis de var, Max de var.
Bak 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 bak.
Siz belki güzel görüyorsun, ben hiçbir şey görmüyorum açık söyleyeyim. Öldüm ışınlanmaktan. Işınlanma esnasında ışınlandığım yere bomba attılar. Hayır. Dynamike.
Bunu yapacağım kapağı.
Ha öldü. Dur öleceğim. Dur.
Bunu yapacağım kapağı.
Güzel değil. Yazsın.
Evet.
Yapamazsınız.
Bu şirketi ben kurdum.
Dynamike'a güzel bir koydum. Oo, Dynamike zıplayabiliyor. Demek ki aksesuarı var. Aksesuarı var.
Yıldız var mal.
Yıldız gücüm öldü kanka. Hiç saldım adama, dedim ki resmen at. Kaybet.
Bekle geliyorum. Bak 175 izlendi bu uzun video.
İzleyin lan puşlar.
Bak 175. 12 gün önce. Yan kanal.
Ya Max satabilir miyim Max?
Wow, hardcore.
Yok amına. Kurtulabilir miyim? 5000 altına. Bu hesabı 100 liraya satıyorum, alır mı?
He alıyorum. <laughs>
<laughs>
Who is frightened now?
Rus var. Brawl Pass varmış eskiden. Ben Brawl Pass almıştım eskiden ha. Elmas biriktirip ama hiçbirini açmadım.
Yalan söylüyorsun.
Yok.
İnanmıyorum.
200 elmastı değil mi?
Yo değil değil.
Benim 100 elmasım var ya. Harcadım ama hepsini.
Almamışsın oğlum işte, niye yalan söylüyorsun?
Almak istedim ama 25 lira yazıyor dedi. Ben de 25 lira cebime var dedim, al amına koyayım bana ver lütfen.
Salak ya bu çocuk.
Ne geleyim, Colt da güzel değil. Ben hepsini yükseltmişim. Hepsi yakın seviyelerde.
Mal gibi vermişsin tüm parayı onlara.
Sen göster bakayım. Ben bakarım. Senin eski hesabı gösterirsen biraz üzülürsün belki.
Vallahi üzülüyorum.
Vay, bir senedir, yarım senedir girmemiş. 200 gündür girmemiş.
Bunu ben kuzene verdim gitti ama mesela.
Giremiyorsun ha kuzenin girdiği zaman. Ama kuzenin girmediği zaman sen girebiliyorsun.
Kod gelmiyor, kod mal. Ulan be dur bakayım.
Baksın biraz arkadaşlar, hasretini gidersin. Full hep Mortis var. Savaşçılarına bakabiliyorsun.
Ulan 500'e düşmüş lan hepsi.
Niye düşmüş?
Sezon bitiyor düşüyor ya. Lan bende Maisie mi varmış?
Kaçtı? Güzel mi?
Dog vardı.
Dog çok güzel lan. Yeri doğuyor ultisiyle herhalde.
Fang, Buzz oğlum ya çok güzel hesap bu. Ve her şey vardı ya aman abim. Dur.
Belki kuzenin almıştı. Yo ya, sende var vardı sanki. Vardı vardı oğlum.
En çok kupaya gel bir.
Düşmüşler.
Evet ya. 560'tım oğlum ben. 800 yapmıştım Mortis'i. Bak 26 rütbe yapmıştım.
Ne?
Crow bak 11 seviyeydi bende. Mortis 11'di.
Oho, Crow var.
Bak.
Oy.
Bak Surge de 11 seviyeydi bende. Mortis.
Oğlum Crow Leon'dan daha güzel bence.
Evet. Başka 11 ne vardı bende bir dakika.
Başka 11 yok herhalde amına.
Dog çok güzel. Sen bunu aldığında çok sevinmiştin değil mi?
Aynen başka 11 yoktu da.
Bu hesap mıydı? Bunda var mı?
Yo.
O zaman bu. Bunu aldığında çok sevinmiştin.
181 gün önce.
200 gün neredesin?
Dur. Dur.
Salsana oğlum.
Bunları al.
Ya oğlum 5-10 ver ya. Senin hesabı biraz da ben bakalım. Sen bana dokunuyorsun ama. Ne oldu?
Bir şey olmaz.
Daha başarı başarı.
Lan editle abi diyor. Bak mama çok boş konuştuk biz.
Bunu sil, editlerim editlerim. 0-0 bot ne ama ya?
Botlar geldi şu an maça. Bak mesela burayı editle, burayı gösterme.
Öldürdüm birini.
Bir zahmet bot.
Yetenek skills.
Şu an bunlar artık konuşmalarımı, diyaloglarımı.
Skills yetenek. Oo.
Hadi yap bakayım yaptığımı.
<laughs> Aa!
Aptal ya, nasıl yapamadın onu?
Öldür lan bot. Emzi öldürsene bot. Ya boşuna bastım ya.
Ya siktir git şuradan ya.
<laughs>
Duvara düşürdün ya.
Olsun, ben yıldız oyuncuyumdur. Ya bot onu yeme.
Ben sen miyim?
Ringo Effect.
Ringo Rafax mi?
Öyle demiyorum.
Yani duymadın tamam da bu kadar da sağır olamazsın yani. Atla lan atla.
<laughs> Atladı. At bana kardeşim. Aha attı valla.
Yap hadi ultiyle zıpla. Bot. Ultiyi nereye attın sen?
Aha.
İleri at, ileri at, ileri at, ileri at.
Gol denedim, gol denedim. Gol!
Botun mu bastın?
Oto bastım.
<laughs> Atamaz yine aşağı değil mi?
Evet.
Saldır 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 saldır.
<laughs> Oto benden daha iyi. Aa, vur şu Emze bir tane vurun. İmdat, imdat. Allah rızası, Allah razı olsun. Hadi at golünü bakayım. Ya.
Adam çekti beni ya.
Dur onlar bende. Al.
Wow, süper oldum sana. Lan bas ulti, bas ulti, saldır.
Siper ol bana.
At golü. <laughs>
Ez çerez. Her şeyi ben yaptım. Kesinlikle arkadaşım beni savunmadı, bana yardım etmedi. Senin hasarın daha fazla.
Bir kilim var. Senin 7 kilim var. Benim hasarım daha fazla ama. Vay canına. Maçın adamı sen olmalısın.
Evet.
Kes burayı.
<laughs> Keseceğim, keseceğim.
Ne alayım ya?
Ne alacaksın?
Ne alayım ya? Gel vs atalım ya.
Mortis'a sen al. Sen Mortis oyna.
VS atalım.
Yok ya.
Ama benim çok yüksek Mortis. Benim Mortis çok yüksek.
Karşıya yüksek mi gelir?
Hı hı. Tamam.
Benimki 22 kademe, benimki de yakın.
<laughs> Siktir şuradan ya. Yakın, yakın falan değil.
Benim 4 yakın. O yakın. Kaç kupa lan senin Mortis?
850.
600.
Oğlum sonradan girdim 5000 kupa oldum 1300 kupadan. 1700 kupa falan da herhalde bu hesap.
1200.
5000'e çıkardım lan neredeyse. Dalmayın dalmayın, bekleyin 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 bekleyin.
Oy. Baba Pro'dan sik.
Bekle bekle. Bot bot bot, bizim takıma bot geldi.
Sen ileri sağ, ben bunu alıyorum buradan.
Hepinizi oyundan çıkacağım. Hoşça kalın.
He tamam.
Bir dakika. Ne? Nasıl oluyor bu?
Hadi bak. Ya ya.
<laughs> Harbi sikeyim bu ne amına. Ha öldürdüm. Bala göte.
Al topu, al topu. Onu da çaldım ya. Ya niye ultiyi atıyorum mal? Niye ultiyi atıyorsun?
<laughs> Yetişemezdim oraya, yetişemezdim.
Boşa gitti ulti. Yetişiyor oğlum, mal mısın ya?
Yok yok. Garanti olsun.
Aa!
Ölün ya.
Ya internet gitti.
Aa bot lan bu.
İnternet gitti ya.
Hayır.
Keşke öldüremiyorum.
Neyse bir atarsak bitti, atarsak bitti. Relax relax baby.
Geride sen.
I love you. Aa!
Oy!
Öldük la adam.
Al Yusuf var lan.
Oo gol atıyorlar. Ya bitti ama.
Oğlum adamlar bizim de cima eyledi.
Harbi adamlar iyi oynuyor. Bize bot geldi ya.
<laughs>
Bot 10. Eksi 6 yedim.
Ağaçlara bir anda oğlum çok güneş geldi buraya.
Harbi ooo. Oo.
Gel oraya götürek şey ya. Çek yatı. Oraya götürek.
Yok yok, internet daha önemli.
<laughs> Oğlum ben öleceğim burada, internet diyor ya.
<laughs> 23 kademe mi oldum yok. Bir daha girelim. Ben aynı mı?
Hı hı.
Ben iyi oynuyorum çünkü.
Hı. Hadi ya. Tamam durdur videoyu.
İyi.
Yeter, editlersin.
Dur belki güzel bir şey çıkar. Belki havalı hareketler yaparım.
Onu işte maç açalım orada yapalım diyorum yani.
Sen öldürüp duruyorsun ya.
Öldürmeyeceğim, hareket yapacağım. Yasak oğlum, hareketli gol atalım sadece. Düz gol atmak yasak. Tamam mı?
Tamam. Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Vursun diye canımı feda ettim ama. Yemezsin ama onu.
Ben sen bilirsin.
Uzat, uzat, uzat. Canın az. Niye?
Hasar aldım.
Alma.
<laughs> Alma.
Oğlum. Aa ölmedi ya. Kendine can bastı piç.
Bana ver topu, bana ver.
Uzaktan geliyorum.
Can yok, saldık saldık.
Dur dur bana attı. Ya o hayvan gibi saldırıyor şu darlı.
Ha siktir, ölmedi. Ben öldürdüm tamam.
Ha, tamam. Sen öldürürsen sıkıntı yok.
<clears throat>
Ya gerizekalı adam ya. Harbi var ya. Ya at uzağa at uzağa at. Ölürsen de biraz geç olsun. Ben geldim.
Oğlum Daryl çok yüksek seviye ya.
Aa, adam mal gibi ulti açtı. Vurun şunu.
Helal lan.
Benim sayemde.
Siktir git ya, adam aksesuar kullandı o yüzden. Helal lan, uzaklaştır lan. Uzaklaştır lan.
Gol atacağım dur.
Atamazsın oradan.
Dondu.
Benimki de dondu.
Gol atacaktım.
Atamazdın oradan.
Uzaklaştırsaydım bari.
Saldır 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 saldır.
Yok.
<laughs> Amına koyayım ya. Bot.
Bir gol yedik, bir şey olmaz.
Malsın oğlum sen ya.
Hiçbir şey yapmayacağım. Bekleyeyim de şeyim de olsun.
Ya oha ya, bu Daryl hile ya.
Harbi ya oğlum. Oha be, her şey var ha. Kesin 10 seviye ama.
11 oğlum bu kesin. Bak nasıl tuttum, gördün mü?
Oo. Ölme.
Saldır sen, ileri saldır, ileri saldır, ileri saldır. Bas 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 bas. Arkandayım arkandayım. Saldır sen, ben öldürürüm onu. At onu, atamazsın, siktir git sen ağzını sıçacağım.
<laughs> Lan lan.
Lan amına koyayım ya. Ver bana ver, bana ver, bana ver.
<laughs>
Aptal. Ne yapıyorsun? Ağzına sıçayım seni.
Lan olsun ya, kaybettik ya.
Senin ağzına sıçayım, tamam mı? Lan sağa sola köşeye vursana mal ya.
<laughs>
Gel şimdi kapat videoyu.